Herkese merhaba arkadaşlar, ben oyuncu Mert. Bugün Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda hala kasma sorunları var biraz. Ben mesela niye aşağıdayım şu anda? Düştüm, bildiğin düştüm ha. Baya baya yuvarlandım herhalde kayanın üstünden. Size açılış yaparken yanlışlıkla aşağı gelmişim dostlar. Artık ya da ben hazır gelmişken buradan şöyle devam edeyim. Şu sahile doğru bir tur atarız. Madem geldik. Burada biz açız. İnventörümüzden şöyle bir tane sinek yiyelim. Sinek derken şey yani. Snickers'ın çakması olan. Biraz gün batımımsı bir görüntü var ama bir şey olmaz sanırım. Şuradan biz baltamızı elimize alalım. Seni parçalayabiliyorduk değil mi? Biz seni parçalamamış mıydık ya? Ya da öyle söyleyeyim. Aa evet. Versiyon beşin verdiği özelliklerden biri. Üstümüzü görebiliyoruz. Ayakkabımız falan var. Ee, eksimizi tekrar alalım. Seni parçalayabiliyor muyuz peki? Yok. Bunu parçalayamıyoruz. Sanırım. İyi de ben bu valizleri sanki kırmıştım gibi geliyor bana. Bence kırmıştık. Bunlar bir daha mı şey oluyor acaba? Tekrar girdiğimizde doluyorlar mı dersiniz? Ben bilemiyorum ama doluyorlarsa gayet güzel. Survive edebilmemiz açısından. Ben gelir gelir toplarım bunları. Snack falan çıkıyor içinden. Çikolata yeriz, şey yeriz. En azından hayatta kalmamız kolay olur. Yani. Şu facecam olayıyla biraz uğraştım. Kameram H D değil gibiydi. Biraz daha H D olsun diye. Gemimiz burada mıydı? Gemi. Gemi. Sevgili gemi. Burada mıydın sen? Şurada bir teknemsi bir şeyimiz oluyordu bizim. Ama neyse. Ona şimdi gitmeyelim. Gün batımı yanaşıyor. Gün batmadan önce evimize bir gidelim, kontrol edelim bence. Evet. Biraz hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Sıkıcı olmasın. Yani boş boş dolaşmanın bir video olmasının bir önemi yok.
Ee, başka artık evimize varmak istiyorum. Görüntülerde oyun şu an high'da. Umarım high'da kasmaz. Yani videoda sorun olmaz. Şimdilik güzel gidiyoruz. Şuradan biraz yaprak edinelim. Gece lazım olacak çünkü. Evet. Siz de alalım. Tamam. Gece ateş yaktığımızda lazım oluyor bize. Ee, et pişirmeyeceğim şimdilik. Gece falan pişiririz. Başka ne yapabiliriz? Tuzak yapmayı gösterecektim ben size bugün, evet. Ne yapacağımızı unutmuştum. Survival diyor. Tamam, ateşimiz zaten vardı. Evimizin yanında. Shelter'ımız da var. Ee, büyük ev yapacağım. Bir ara yapacağım onu. Ama şu an değil. Ee, log biriktirmek için bir şeyimiz var. Storage bölümünde duvar yapabiliyoruz. Defense duvarı yapabiliyoruz. altı tane log istiyor. Güzelmiş. Wall with door. Kapılı duvar, pencereli duvar. Kendimize istediğimiz biçimde bir ev yapabilmemiz için verilmiş özellikler. Wood bench. Üstünde ne yaptığımızı bilmiyorum. Deadfall trap. Happy birthday trap. Bir de böyle bir trap var. Şu nedir yalnız? Taş mı? altı taş on stick. iki log. altı stick. iki log altı stick istiyor. Ee, ben nereye yapsam bunu? Nereye yapsam? Şuraya bir yere. Şöyle çevirip bir dakika. Daha fazla dönme. Şöyle çevirip biraz daha şöyle çevirip, evet. Koyduk, güzel. Üstümüzde var mı bu itemlardan? Tam gather logs diyor. Şurada hemen bir ateşimizi yakıp yemek yiyelim en iyisi biz. Çünkü yemeğimiz var elimizde. Tabii ben arada biraz tavşan falan avlamıştım. C'ye basıp pişiriyoruz. Evet, piş artık lütfen. Biraz daha harlayalım. Çabuk pişsin. Evet. Pişer misin lütfen tavşan ama? Yeter. Şöyle arada ben şu baltayı elime alayım.
Neyse pişti, evet. Evet, yedik. Güzel. A- ağaç kesmemiz gerekiyor tuzağımız için. Kütük istiyor. Tuzağımız. E niye kesilmedi? Heh. Hadi bakayım. Biraz daha. Evet. Evet, bence kesilirsin sen ağaç. Hadi bizi yorma. Tabii bir, bazı kısımları kesebilirim video içinde. Çünkü ağaç kesmek falan sıkıcı olabilir. Hani biraz gösterip biraz keserim, bir şeyler yaparım. Evet, trap'imiz için ağaç kestik. Bakayım. İki tane koyduk bile zaten. Bir tane de şunu alıp koyduğumuzda tuzağımız tamam olacak. Evet, neden yürüyemiyorum? Evet, yürüdüm. Evet, çok iyi oldu. Tabii buna kendimiz takılırsak daha beter. Kendimiz takılıp kendimizi de öldürebiliyoruz. Öyle de bir sorun var oyunda. Ee, bunun dışında bakayım. Hemen kitabımıza bakalım. Şu şeyi nasıl yapıyorduk ya? Ee, o değil de. Böyle totemimsi bir şey. Basic fire. Fire değil, trap değil. Effigy. Heh, effigy. Kafa istiyor bir tane. Taş istiyor. Bu ne istiyor? Üç kol, iki bacak, üç kafa. Yalnız çok fazla şey istiyormuş. Bir tane small yapalım mı biz? Af, yanlışlıkla ateşe bastım. Zıpla adam. Lanet olsun. Neyse, seni şöyle koyalım. Ah, direkt de yaptık ha. Ateşini de yaktım. Aslında yakmayacaktım ama gayet korkunç görünüyor. İleride böyle biraz ilerimizde bir korunaklı bir şeyimiz olsun. Korunaklı derken bizi koruyacak anlamda diyecektim. Pardon. Ee, bez alalım. Molotof yapalım.
Evet. Sağ tıkla bu işleri hallediyoruz. Şey getir, şey yap falan. Kumaşı getir. Kombin yap ve oradan yolla. Birkaç tane molotofumuz olsun yeter gibi geliyor bana. Şuradan hemen bir birkaç ağaç daha kesmeliyiz bence. Çünkü değişik tuzaklar yapmak istiyorum. Şu ağacı mesela zaten çok önümüzde duruyor. Evimizin önünü kapatmasını istemeyiz. Keselim hadi. Do- biraz doğa katliamı yapıyor gibi oluyoruz ama artık olacak o kadar. Burada survive ediyoruz sonuçta. Evet, kesilir misin ağaç lütfen? Evet, sen ve sen benimle gelin. Sen lütfen aşağı düşme. Aa, yalnız ben sizi burada atmalıyım beyler. Çünkü neden? Bizim bir storage'ımız yok. Evet, Effigy'den önce storage. Log holder. yirmi tane stick istiyor. Bunu nereye yapabiliriz? Şöyle yokuş başına bir yere şöyle çevirip yani şu şekilde koyabiliriz. Stick'imiz on bir tane daha stick istiyor. Aman tanrım. on bir çok fazla ya. Ee, yanlışlıkla telefonu açtım. Bir dakika, ben şuradan şunu alayım. Bu sanırım büyük ağaç. Bana stick verecek bir şeyler lazım. Evet, sen. İnce ağacımız. Şu ince ağacı keselim. Evet. Evet. Sanırım sticklerimiz çıktı. Kaç tane çıktı? altı adet. yedi, sekiz. Yerlerde de var tabi stickler. Sonuçta ağaç dalı her yerde olan bir şey. Ee, evet, şurada da bir stick var. Şu ağacı kesersem ben hem stick hem yaprak gelir. Evet, daha fazla taşıyamıyorsun dedi. O yüzden gidip üstümdekileri bırakmalıyım.
Şuraya yapmıştık. Çok koşunca enerjim biraz hızlı düşüyor. Evet, yaptım. Bravo bana. Şu taşı da alalım buradan. Şimdi bu, bu logları toplayıp sen de gel. Evet. Bu logları hemen log holder'ımıza atacağız diyeceğim ama heh, C'ye basıyormuşuz. Tuşu unutmuştum. Yarım saattir tuşu arıyorum. Neyse ki yazıyor. Evet, hemen şunu da düşmeden oradan alalım. Hava kötüleşecek gibi duruyor. Shelter'ımız var en azından. Log holder'ımızı yaptık. Ateşimiz de var. Bunun dışında ne yapabiliriz? Şu orman içine doğru biraz tur atalım diyeceğim ama çok da uzağa gitmek de istemiyorum. Ee, dur. Yanlışlıkla oldu. Yakamıyormuşuz zaten. İnventörümüzden baltamızı alalım. Şu çiçekleri bir... Çiçeklerden ne elde edebiliyoruz acaba? Değişik bir çiçek aldım oradan. Turuncu. Evet, leaf kazandık. Yaprak. Güzel. Bu taşları alamıyoruz. Bence çok da uzaklaşmayalım biz. Ağaçların biraz geç yüklenme gibi bir sorunları var. Bir alana gittikten sonra etrafınıza ağaçlar oluşabiliyor. Videoda da görüyorsunuzdur. Ama oyun daha alfada olduğu için o sorunlar çözülecektir diye düşünüyorum. Şimdi. Tamam, daha çok da süre geçmemiş. Orada loglarımız var. Şu tarafta neyimiz var? Küçük bir kontrol yapalım. Evet arkadaşlar. Tekrar buradayım. Yalnız bütün eşyalar mı gider ya? Az önce şurada bir kertenkele gördüm. Tavşan da varmış. Heh, yakalayabildim sonunda. Neyse, tavşan arada yakalamış olduk. Lazım olacak çünkü bize. Şu stickleri de gördükçe. You can't carry any more sticks diyor. Yani daha fazla stick taşıyamıyoruz üstümüzde. Kaç tane var ki? Ee, bakalım.
Sticklerimizin sayısı yazmıyor. Burada da görünmüyor. Bug'dan mı? Benim şişelerim falan da görünmüyor. Neden? Sanırım oyunda küçük bir sorun yaşandı. Üstümdeki hiçbir eşya görünmüyor. Şişeler dahil. Evet arkadaşlar, oyun biraz sorunlu. Bu kanıya vardık yani. Bu olaydan sonra. Oyun biraz fazla sorunlu. Yaprak kesemiyorum. Yaprak istiyorum. Heh, tamam. Yaprağı aldık. Neyse. <laughs> Cümleler biraz garip oluyor böyle ama. Neyse, alamadım. Ee, şu an başka yapabileceğimiz ne var? Başka... Evi büyüteceğim ama şu bu bölümde değil. seksen iki adet log istiyor. Çok büyük bir ev. Evi büyüteceğiz ama. Storage da yapmayalım. Bence bir tuzak daha yapalım biz. Şu tuzaktan yapalım bir de. Bir yere. Bura değil de. Buraya da yaparız. Şöyle. Bizim diğer tuzak bozulmuş bu arada. Onun yerine hemen şu azıcık çevirerek, evet şöyle, hatta şöyle çevireyim ki yoldan gelenlere değsin. E'ye basıp buraya koyalım hemen. Taşları tamamladık. Loglarımız kaldı sadece. Acıktık. Bir şeyler yemeliyiz. Hemen o zaman tavşan ve kertenkelelerimiz vardı. E'ye basıp yakalım. C'ye basıp pişirelim. Aa, bir dakika. Şurada bizim şeyimiz var. Kertenkelemiz var bir adet. Onu da hemen öldürdüğümüze göre. Tavşan da vardı da hızlı kaçtı. Lanet. Tam arada kertenkele derisini giyelim diyecektim. Giyemiyoruz. Heh, giydik, tamam. Gördüğünüz gibi daha önceki kullandığım armorlar da gitmiş. Oyun hatalı olduğu için. Tamam. Yemeğimizi yedik. Ee, şimdi şu tuzağa biz log gerekiyordu. Tuzağa hayvan yakalanmış kertenkele. Ve bu yüzden tuzak ortadan kalkmış. Ben şuradan loglarımı alayım en iyisi.
İki tane aldım. Loglarımı şuraya götürüp koyayım. Bu tuzağı yapayım. Diğerinin yerine. Eskisi maalesef bozuldu. Ondan bir daha yaparız sonra. Önce şu tuzağı bitirelim. Evet, tuzağımız kuruldu. Buraya biri bastığı anda lak diye kapanıyor. Elimize baltayı alalım da her ihtimale karşı. Tavşan. Öf, yetişemedim. Yetiştim bu sefer. Yanında bir tane daha var. Onu da aldım. Güzel. Ee, totemimiz orada. Biz şu geminin oraya mı gitsek acaba? Evet, Lizard Skin'de üstümüze armor yaparız. Tamam, bayağı armor'ımız oldu. Bence artık gidebiliriz ya. Tamam. Ya sneaker'ım falan da mı yok benim yanımda? Sneakers'ım bile yok yalnız. Acıkmamamız gerekiyor. Üşümememiz gerekiyor. Ve ölmememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada totem var yalnız. Bayağı bildiğin totem yapmışlar buraya. Ee, ben daha fazla stick neden taşıyamıyorum? Oyunun bir bug'ı mı? Yoksa gerçekten stick'im var mı çantamda anlayamadım. Buralarda neden totem var ya? Yerliler buralara totem bırakmış. Sanırım yerimizi öğrenmiş olabilirler. Neyse biz şöyle sahilden sahilden devam edelim. Şöyle bir suya girelim, üstümüz yıkanmış olsun. Girip çıksak yeter herhalde. Üstümüzü yıkadık. Enfeksiyon riskine karşı. Bunun dışında bakayım valizler geri gelmiş mi? Ki evet. Valizler geri geliyor. Üstümüzdeki çikolatalar falan kayboluyor. O yüzden yeni baştan toplamak zorunda kalıyoruz her seferinde. Bu biraz kötü bir durum tabi şu an. Neyse. Şu hızlıca hemen bir tekrar loot edelim şuraları.
Tamam. Şunları da görmüşken bırakmayalım artık yani. Evet, tenis topu geldi gene elime. Attım. Ekipmanımızı geri topluyoruz. Güzel. Tenis topu lütfen elime gelmezsen sevineceğim. İlacımız şeyimiz var. Daha gündüz. Saat erken. O yüzden şu gemiye gitmeyi deneyebilirim. Umarım köpek balığı falan çıkmaz diyecektim ki orada köpek balığı var. Vazgeçtim ben abi. Gitmiyorum. Hiç benim ölmeye falan niyetim yok. Ee, elime stick alabiliyor muyum? Acaba? Ya da baltayla mı vurabilirim? Balık gördüm az önce ben burada. Baltayla balık yakalamak da çok ilginç gerçekten. Yakalayamıyoruz zaten o yüzden. Neyse ben bir çubuk bulup geleyim en iyisi. Yalnız bavullar tekrar <laughs> çok ilginç yalnız. Tekrar tekrar sürekli bavul açmak ne kadar sağlıklı bilemiyorum. Ee, bu arada bence bölüm yeterince uzun oldu. Tamam. Şuradan yavaşça evimize gidelim artık. Yavaşça gitmeyelim, hatta koşalım. Yani. Bence yeterince oyalandık. Ee, evimize gidelim. Ben de yakında bu bölümü bitireyim. Hadi ev. Yetişelim artık, yeter. Enerjimiz çok düşüyor. Açlığımızı düşürdüğü için de onu istemiyorum. Uh-oh. Yalnız orada yerliler mi vardı, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmemiş abi. Baya baya orada yerliler var. Ah. E, ne yapacağım ben? Şunu bir öldürüp skinini alayım diyeceğim. Hemen skin'i giyelim üstümüze. Bir tane daha, evet. Sanırım yeterli oluyordu. Tamam, skinleri tamamladığımızda onlardan biri gibi göründüğümüzü duymuştum. Enfeksiyon kapmayalım. Hemen suya gidelim.
Oo. Köpek balıkları var yalnız. Geri kaçmalıyız. Ya bir yanda köpek balıkları, bir yanda yerliler. Tamam, en azından kanımız temizlenmiş. Lizard skinlerimiz üstümüzde. Umarım bize bir şey yapmaz yerliler. Sanırım gitmişler. Ee, tuzağımıza yakalanan olmamış. Bu nasıl tuzak ya? Yanından öyle çatır çutur geçip gitti mi bunlar? Neyse arkadaşlar. Bu ortam beni tırsıtmaya başladı. Bence ben ölmeden bu bölümü burada bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.